İçsel çelişkilerimiz var. Bizim isteklerimizden alıkoyan, isteklerimize ulaşmamızı engelleyen. İçsel çelişkilerimizin farkına varmalıyız. Yani bir şey istiyorsun ama o istediğin olması için gereken şeyleri yapmıyorsun. O isteğin hayatında olmuyor ve yıllardır hala o şeyi istemeye devam ediyorsun. Hayatında olmuyorsa olmasına engel olan belli başlı alışkanlıkların ve düşünce şekillerin ve düşünsel zincirlerin var. Bunları fark edip bunları ortadan kaldırmamız gerekiyor. Yani engelleyen faktörleri bul ve ortadan kaldır. Strateji bu olacak. İçsel çelişkilerim var yani. Yani o istediğin şeyin olmaması için sebep ne? Biri kafana silah dayasa ve dese ki niye bu olmasın? Yani bunu olmaması için bana birkaç sebep söyle diye düşünsen, biri kafana silah dayasa ne söylersin? İşte o söylediğin şeyler aslında senin korkuların. Seni o isteğinden alıkoyan korkuların. Marshmallow deneyi de bunu çok güzel anlatıyor. Aşırı tutkunun, aşırı istediğin olan şeyi erteleyemezsin. Yani aşırı bir şekilde o şeyi arzuluyor ve istiyorsan o şey olur. Eğer ki olmuyorsa yeterince istemiyorsundur. İste ya da içsel çelişkilerin vardır. Yani istiyorsundur ama olursa belli başlı sana sorumluluklar getirecek o isteğinin olması, belli başlı hayatında zorluklar olacak, sorumluluklar olacak, konfor alanından çıkmış olacaksın. Ve korkuların işte buradan konfor alanına seni hapsediyor ve o isteklerine ulaş. İstekliysen o istediğinin tüm gerekliliğini gerçekleştirir, o istediğine ulaşırsın. Gelecekte ne olduğunu umursamaz, sadece o istediğini almak için mücadele edersin. Olmuyorsa ama işte o zaman belli başlı korkular, belli başlı seni engelleyen faktörler var. Bunu fark etmeliyiz. Çünkü beynimizi harekete geçiren sistem tamamen duygusal ve bu duygusal içindeki çelişkilerden dolayı kararsız kalıyorsun. Kararsızlık da seni felçe uğratıyor. Yani istiyorsun ama bilinçli olarak istiyorsun. Bilinç dışın onu istemiyor çünkü senin cesurca bir şeyler yapman, senin yorulman, senin acı çekeceğin, belki riske gireceğin, tehlikelerle boğuşacağın bir senaryoyla ancak o istediğine ulaşacaksın ve o istediğine ulaşmak için yeteri kadar emeği vermeye cesaretli değilsin veya hayal kırıklığında kaçıyorsun, korkuyorsun. Utanmaktan, başarısızlıktan dolayı korkuyorsun. Korktuğun için de hareket etmiyorsun. İşte korku seni paralize ediyor. Yani hareketsiz zaman bir şeyden sürekli kaçıyor ve erteliyorsan demek ki orada seni korkutan bir şey var veya olumsuz alışkanlıkların var. Yani mutsuz eden seni alışkanlıklar var ve onu sürdürmeye çok fazla eğilimlisin. Konfor alanı seni sürekli yer çekimi gibi çekiyor. O konfor alanı alışkanlıkların da konfor alanı. Yani konforlu bir şekilde o alışkanlıklarını sürdürmek isteği var içerisinde. Çünkü sen o alışkanlıkları 10 senedir, 20 senedir yapıyorsun. 10 senedir, 15 senedir vaktini harcayacak aktivitelerde bulunuyorsun. Diziymiş, filmmiş, televizyon işleriymiş, sosyal medyaymış. Yani zihnini beslemeyecek, Beynini zorlamayacak, kendini zorlamayacak, sorumluluk almadın, inisiyatif almadın, gerçek hayatta bir başarıya ulaştırmayacak işlerde vaktini harcadığın için ve bunu yıllardır yapıyor olduğun için bunlar artık sana zarar verse de mutsuz etse de onlara tutunmuş bağımlı haldesin. O bağımlılığı ortadan kaldırmamız gerekiyor. Yani eğer ki bir şeyi yapmaktan kaçıyor, erteliyorsan o işi yeteri kadar istemiyorsun demektir. Çünkü gerçekten arzuladığın, tutku duyduğun, kalbinin orada arttığı şey beklemez, yapılır. Yani geçmiş hayatında düşün, başardığın, ulaştığın hedeflerini düşün. Çok fazla istemiyorsan onların hiçbiri gerçek olmayacaktı. Yani şöyle sonuca ulaşmayı çok fazla istiyordum belki de. Yani süreç hiç sevmediğim bir süreçti ama o sonucu çok fazla istediğin için her türlü ceremesini çektin, her türlü sıkıntıya katlandın. Ama burada ödül mekanizması ile ilişkili. Yani ödüllenmek için, ödül için çalışabilirsin. Yani böyle de motive olabilirsin. Böyle motive oluyor da olabilirsin. Yani o ödül için, o mutluluk için, o keyif alacağın şey için, özgürlüğün için pozitif şeylerle yani motive olabilirsin veya acıdan kaçmak için de motive olabilirsin. Yani cezadan kaçmak için de motive olabilirsin. Yani ödül almak, ödülle kavuşmak için de motive olabileceğin gibi acıyı ortadan kaldırmak, acıyı önlemek için de cezayı yani cezanın